Ee, Aleykümselam kardeşim.
Selamünaleyküm hocam.
Televizyonun sesini kapatıyoruz yankı yapmasın diye.
Kapattım hocam.
Buyurun.
Şimdi hocam ben on altı aylık evliyim. Eşimle kaçarak evlendik. Üç sefer istemeye gittik ailemle.
Şurayı anladım.
Sesim geliyor mu hocam?
Şurayı anladım. Kaçarak evlendik dediniz. Sonraki cümleyi anlayamadım.
Evet. Annesi üç yüz elli gram altın istedi. Başlık parası istedi.
Bu başlık parası ağır geldi. Onun için kaçarak evlendiniz. Öyle anladık.
Evet.
Doğru mu? Peki.
Bir de evet bir de kızına üç yüz elli gram altın almamı istedi.
Kızına
Evet. üç yüz elli gram.
üç yüz elli gram altın istedi. Peki.
Yani biz de veremedik.
Hı hı.
Evden çıktı. Çıkarken de beni kaçırdı. Aldık kaçırdık. on altı aydır evliyim. dört aydır da annesinin evinde. Gel diyorum gelmiyor. Anneme para ver. Bana altın al. Şimdi ben mehir olarak yüz gram altın verdim.
Verdin.
Boşanma davası açtım. Bunu vermek zorunda mıyım?
Verdin mi kendisine?
Dört bilezik vermiştim. Onu da dükkan açtık. İflas ettik.
Vermiştin. Peki boşan, e, bu evine gelmiyor.
Evet.
Boşanırsam ben onun mehrini geri istiyorum diyorsun. Öyle mi?
Hayır, ben mehiri istemiyorum. Ona vermek zorunda mıyım?
Mehir vermek zorundayız. Şöyle, mehir nikahın e, bedelidir, karşılığıdır. Akdin, bir sözleşmenin gereğidir. O akitte mehiri verdikten sonra biz onu geri e, alamayız. Hediye ettiğimiz bir şeyi de geriye alamayız. Diyelim ki bir ev bağışladın, ev verdin ona. Onu bile geri isteyemezsin. E, bazı alimler buna itiraz edenler var ama genellikle e, çoğunluk böyle diyor. Mehir kadının hakkıdır, nikah akdinin. E, zifaf olmadan gitmiş olsaydı yarısını nikahtan sonra e, zifaf olmadan ayrılsaydı yarısını vermek zorundaydınız. Ama bir araya gelmişsiniz, evli kalmışsınız, o kadın o mehrini alır, istediği gibi harcayabilir. Ama inşallah kalbine Rabbim yumuşak, yumuşaklık versin. Evini terk etmesi, bilinçli olarak kocasına ihanet etmesi, efendim hiçbir sebep yokken e, bir kadının ailesinin yanında durup kocasının yanına gelmemesi, bunlar haram, haram olur, günah işlemiş olur, onlar ayrı.
Hiçbir sebep yoktu hocam. Ama şu an bana üç yüz elli gram altın istiyor. Verirsen gelirim diyor.
Harama düşer, günah işlemiş olur. Seni üzdüğünden dolayı da vebaldedir.
Peki hocam.
Buyurun.
Peki hocam bu üç yüz elli e, altın verirsem evine gelecekmiş. Bu da doğru bir davranış mı?
Yani o böyle bir arzusu, isteği var mı? Mehri konuşmuşsunuz, kabul etmiş. Şimdi tekrar bir pazarlık yapıyor.
Şey, biz mehiri yüz gram olarak konuştuk.
İnsani,
Ama şimdi yüz gramı vereyim gel diyorum.
insani ve
Yok bana üç yüz elli gram ver öyle geleceğim. Ben de o yüzden dava açtım.
insani
Kötü mü yaptım?
yanlış yapmadın. İnsani ve ahlaki değil o istediği şey. Ee, ama aranızdaki başka para hesabı var, şunlar. Onları ben bilemiyorum. Tek tarafta dinlediğimizden.
Yok yok kesinlikle yok.
Ee, Rabbim inşallah gönlüne yumuşaklık versin. Her şey para değil.
Parayla saadet olmaz.
Evet hocam.
Alsa da gelse neye yazacak? Bir de orası var. Diyelim ki üç yüz elli gram aldı geldi. Para için geldi, senin için gelmedi. Sıkıntı da var.
İşte bu da doğru bir davranış değil. Ne dine ne şey, vicdanı.
Doğru bir davranış. Yani sen bilirsin, burada karar senin kardeşim. Bunda hayır görüyorsan devam edersin, hayır görmüyorsan eyvallah dersin. Yapacağını yapmışsın zaten. Allah'a emanet ol.
Değil mi hocam? Allah razı olsun hocam.
Allah'a emanet ol. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Sağ ol. Diğer bir telefonumuz. Selamünaleyküm. Trabzon'a selamlar.
Ali, aleyküm selam hocam.
Hayırlı sabahlar.
Selam vermişken ilk de şunu sorabilir miyim hocam?
Buyurun.
Kadınların erkeklere selam vermesi caiz midir?
Evet, güzel bir soru. Kadınların erkeklere selam vermesi caiz midir? Selamı şöyle bir hemen özetleyeyim. Selam Allah'ın e, ismidir aynı zamanda. Selamun aleyküm. Allah'ın selameti, esenliği üzerine olsun. Bir de benden sana zarar gelmez. Ben Allah'ın selamıyla seni selamlıyorum diye bir manası var. Yani benden emin olabilirsiniz mesajı da vermiş oluyoruz. Ben senin iyiliğini istiyorum, kötülüğünü istemem. Zarar gelmez kardeşim demiş oluyoruz. Bu anlamda birbirini tanımayan kadın ve erkeğin, özellikle genç ise e, selamlaşması yanlış anlaşılacağından selam vermesi doğru olmaz. Birbirini tanımıyor. Sokakta, çarşıda, pazarda e, bir kadın erkeğe ya da erkek kadına selamun aleyküm diyor. Olmaz. Ama bir dükkana girdiniz, markete girdiniz, mağazaya girdiniz, bakkala girdiniz, pazara girdiniz, alışveriş yapıyorsunuz. Selamun aleyküm kardeşim diye bir kadın erkek pazarcıya, kasiyere, ne bileyim e, satış elemanına selam verebilir. Ki orada selam sevabı alınır. Hatta selamı e, bu anlamda tanıdık tanımadık herkese selam vermek kişinin imanının göstergesidir. İmanı güçlüyse herkese selam verir. İmanı zayıfsa selam ona ağır gelir. Selamun aleyküm demek ona külfettir. Böyle üzerine sanki taşlarla yığmışın gibi adama zor gelir selam vermek. Halbuki selamun aleyküm bu kadar basit. Sevabı almak için bir fırsat. Abdullah bin Ömer pazara çıkarmış, çok selam vereyim, çok sevap alayım diye. Çok insan var çünkü orada. Çok insanla karşılaşayım, çok selam vereyim diye. Sadece bu maksatla. Bu Müslümanın imanının güçlü olmasındandır. Onun dışında her yerde kadın da erkeğe, erkek de kadına tanışıyorlarsa selamun aleyküm, aleyküm selam, selam verebilirler. Tanışmayan gençlerin kadın erkeğe birbirine selam vermesi doğru olmaz.
Buyurun. Başka soru var mıydı?
Evet, evet hocam, bir de e, şunu sormak istiyorum.
Hı.
Benim annem hem babamdan maaş alıyor hem de kendi babasından alıyor.
Televizyonun, televizyon sesini biraz kısabilir miyiz?
Bir, evet kıstım hocam.
A, a, anneniz baba, babanızdan da maaş alıyor, kendi babasından da maaş alıyor.
E, evet. Bir tanesini bana veriyor.
Peki devlet, bir dakika, devlet acaba ikisinden de maaş veriyor mu birinden alırsa?
Acaba helal mi oluyor, haram mı oluyor? Bunu öğrenmek istiyorum hocam.
İkisinden de alabiliyor. Birini size mi veriyor?
Evet, birini bana veriyor.
Daha ne istiyorsun? Ne güzel annen varmış.
Evet, annem de doksan yaşında.
Allah uzun ömürler, sağlık, afiyetle versin.
Amin hocam, amin. Allah sana da uzun ömürler versin.
Ee, amin. Ne güzel.
Seni hep dinliyorum hocam.
Çok sağ olun. Çok güzel dua ettiniz. Allah sizin de dualarınızı kabul etsin inşallah. Benden de benden de size selam.
Amin hocam, amin.
Tanıştık şimdi artık selam verebiliriz. Selamun aleyküm.
Amin hocam, aleyküm selam, aleyküm selam.
Allah
Çok sağ olun hocam.
Allah'a Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun, siz de Allah'a emanet olun.
Ee, siz de, siz de. WhatsApp'tan gelen sorularımız var.
Hocam selamünaleyküm, size bir sorum vardı. Hocam karım bana hiç nefes aldırmıyor. Aşırı derecede kıskanıyor hocam beni. Sabahları işe benimle geliyor, akşam iş çıkışı beni almaya geliyor hocam.
Allahu Ekber.
Hiçbir arkadaşım kalmadı, ne yapmalıyım, bana bir tavsiye verin hocam lütfen.
<laughs> Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun ki kadın sana güvenmiyor? Yani burada da bir problem var arkadaş. Yani bir şey yapmışsın ki sana güvenmiyor. Ee, bu güveni tesis etmemiz lazım. Yoksa e, seni işe bırakıyor, işten alıyor. Bu çözüm değil ki. Bu çözüm değil. Böyle senin için de çözüm değil, onun için de çözüm değil. Bir insan kötülüğe meyyalse, kötülük yapacaksa, hani kaşla göz arasında gene kötülük yapar. Takiple şunla bundan bu iş çözülmez. Bu iş birbirine güven vermekle çözülür. Tecessüs, sürekli araştırmak, casusluk yapmak bu doğru değildir, haramdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.